Büyük şeyler bulundu.
Ayta Çakargil'in evinin yanında kralın mezarını buldular.
Mesela bizim köy nereye?
Ha, şurada.
Akşam namazını böyle gün indi yani kızardı. İki tane helikopter geldi.
Denizli.
Açacaksınız da bir dakika.
Geri git.
Burası İkizköy Akbelen mevkii. Arkamızda görmüş olduğunuz alan geçtiğimiz gün, evet, Işıkdere. İçinde deresi olan, içinde pınarı olan, zeytinleri olan, çam ağaçları, orman olan Işıkdere'miz yerinde yerler esiyor. Maden sahası oldu. Geçtiğimiz hemen 3 gün önce de pazartesi sabahı zeytinlerimize girdiler, katliam yapıyorlar, söküm yapıyorlar dediğimiz alanda hemen şu aşağıda gördüğünüz artık hiçbir zeytinin olmadığı ama tamamen alanın düzlendiği yer. Hemen yanındaki beyaz alanda arkeolojik sondaj kazılması yapılmıştı burada 2 yıl önce. Orada bir şeyler çıktı ama artık orası da yok. Onu da kaldırdılar. Kültür varlıklarımızı yok ettiler.
Evet.
Taşınmaz denen kültür varlıklarımızı Işıkdere'nin altında Roma, Bizans, Karya dönemine ait sikkeler, mezarlar, çok mozaik taşlar bulundu. Ama hiçbirisiyle ilgili envanteri tutuluyor mu, nedir, ne değildir. Hatta dava bile açmamıza rağmen davamızı hemen kapattılar. Bununla ilgili hiçbir şeye erişemedik. Arkada görmüş olduğunuz bizim yok edilen Işıkdere'miz. Ve önünüze baktığınızda on binlerce zeytinlik, aşağıya baktığınızda yine orası da madene gidecek. Maden ruhsatının içerisinde olacak Karacahisar Köyü, Bağcaz mevki. Bu tarafa döndüğünüzde Çamköy. Daha ilerleri saymayayım. Onlar bize uzak gelmez diye düşünüyor ama ancak kendilerini anlatırlar. Bu bölündüğümüz alan, bulunduğumuz alan aynı zamanda İkizköy, Çamköy, Karacahisar su havzası. Jeoloji mühendisi adını da veririm. 11 milyon metreküp tatlı su kaynaklarının olduğundan bahsetti. Kendisi bizzat ölçüm yaptığını söyledi. Hem DS ile hem MUSKİ ile çalıştığını söyledi. Bu alan patlatılırsa başta Bodrum Yarımadası, Milas, buradaki bütün köyler etkilenecek, susuz kalacak. Bunun bizim isyanımız susuzluğa, bizim isyanımız topraksızlığa, bizim isyanımız zeytin ağaçlarımızın, kutsal ağacımızın, geçim kaynaklarımızın yok edilmesine. Tek amacımız bu alanın bu şekilde kalması. Artık buradan bir gıdım ileriye ilerlemesi. 7 yıl oldu belki mücadeleye başlayalı. İşte 7 yıldır bu alanları koruduk şimdiye kadar o zeytin kanunuyla. Ama ne yaptılar geçtiğimiz aylarda? Zeytin kanununu arkadan dolandılar ve bir maden yasası çıkarttılar. Tüm çığlığımıza, tüm isyanımıza biz bu kanunu istemiyoruz, tanımıyoruz dememize rağmen çıkarttılar. Ve gelinen noktada zeytinliklerimizin 151 tanesini taşıdıklarını söylüyorlar.
Daha fazlası durmuyorum. İşte gördüğünüz aşağılarda, daha en altlarda daha çok zeytinliklerimiz var. Gidecek alan daha ileriye doğru. Bu kadar zeytini toprak bırakmayacaksınız. Nereye taşıyacaksınız? Hadi zeytin değil sizin amacınız, onu biliyoruz zaten de. Bu kadar köyü, bu kadar köylüyü nereye taşıyacaksınız? Hepimizi göçe zorluyorsunuz. Biz bu yolda, bu onurlu mücadelede yürümeye devam edeceğiz. Teşekkür ediyorum.
Bir şey sorabilir miyim? Bu işlere